Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Siyah beyazların transfer gündemine gelen gelişmeleri sizlere aktarıyoruz. Öncelikle Beşiktaş'ın eski futbolcusu Anderson Talisca, Sarı lacivertlerde takım içinde yaşanan yerli ve yabancı futbolcular arasındaki tartışmadan dolayı mutsuz. Talisca'nın bu gelişmeler üzerine Arap Yarımadası'ndan ayrılabileceği iddia edildi. 2016-2018 yıllarında siyah beyazlarda 80 maçta 37 gol 14 asistlik performansı sonrasında Portekiz devi Benfica'ya dönen Brezilyalı 10 numara toplamda 25 milyon euro karşılığında Çin ekibi Guangzhou'ya transfer olmuştu. 2 yıllık Çin macerası sonunda Temmuz ayında Arap Yarımadası'nı tercih eden ve 8 milyon euro bonservisle Suudi ekibi Al Nassr'a transfer olan Talisca Beşiktaş'tan eski partneri Aboubakar'la da burada buluşsa da aradığını bulamadı. Ligde ard arda Al İttifak ve Al Fahya maçlarında sadece bir puan alabilen Sarı Lacivertler'de yerli ve yabancı oyuncular resmen ikiye ayrıldı. Al Nassr'ın yerli futbolcularından Abdel Fateh, tüm Suudi kulüplerinde yabancı oyunculara güvenen teknik direktörler görüyorsunuz. Yabancıların teknik seviyesi kötü de olsa oyundan kalıyorlar. Suudi futbolcular en iyi durumda olsalar bile oyundan alınıyorlar açıklamasını yapmıştı. Talisca da takım arkadaşının yaptığı çıkışa sert yanıt verdi. 90 dakika oynamak istiyorsan kendini kulübüne adamalısın. Sakatlık numarası yapmayacaksın yoksa oynayamazsın. Futbol sadece erkekler içindir. Takım olarak kötü bir dönemden geçiyoruz. Bize yani yabancı oyunculara saygı duyun dedi. Mutsuz olduğu öğrenilen 27 yaşındaki futbolcunun Suudi ve yabancı futbolcular arasındaki çıkan tartışmalardan dolayı Al Nassr'dan ayrılma kararı alabileceği iddia edildi. Diğer yandan Ajans Spor'da yer alan habere göre Beşiktaş Ümraniye Spor'daki performansıyla dikkat çeken Idrissa Camara'yı gündeme aldı. 2021-2022 sezonunda Ümraniye Spor formasıyla 12 resmi maça çıkan İdrissa Camara söz konusu mücadelelerde rakip fileleri 4 kez havalandırırken 3 golünde pasını verdi. 98 Dakar doğumlu Camara profesyonel kariyerine de AS Dakar Sacré Court'ta start verdi. Başarılı oyuncu 2020-2021 sezonunun başından bu yana Ümraniyespor'un başarısı için ter döküyor. 34 maça çıktığı Ümraniye'de 11 gollük katkı sağlayan Camara 6 gol attı, 5 de asist yaptı. 23 yaşındaki oyuncunun piyasa değeri 500 bin euro olarak gösteriliyor. Evet arkadaşlar, siyah beyazların gündemine gelen gelişmeleri değerlendirdik. Bir sonraki gündemde görüşmek dileğiyle beni dinlediğiniz için teşekkürler.